Kutsal Kitap'tan Hikayeler. Yeşu ve İsrailliler Şeria Irmağı'nı geçiyor. Bu Yeşu.
Selam.
Yeşu, İsraillerin lideriydi.
Gel.
Tanrı'nın halkını vaat edilen topraklara götürmek için kullanacağı kişi.
Evet, gidelim.
Yeşu, halkını Tanrı'nın onlara vaat ettiği topraklardan İsrailleri ayıran tek şey olan Şeria Irmağı'ndan geçmeye hazırladı.
Evet. Buradayız. Tamam.
3 gün boyunca ırmağın kenarında kamp kurdular ve beklediler. Tıpkı Rabbin onlara emrettiği gibi. Yılın bu zamanında Şeria Irmağı taşmıştı ve sular iyice kabarmıştı. Yürüyerek geçmek tamamen imkansızdı.
Evet, şimdi Rab, ışık olsun. Kahinler. Evet. Hadi.
Tanrı Yeşu'ya kahinlerin anlaşma sandığını taşıyacaklarını ve onların suyun içinden geçeceklerini insanlara bildirmesini söyledi. Kahinlere akan sulara adım atmalarını söyledi.
Bekle, ha?
Ve bunu yaptıklarında sular akmayı durduracaktı.
He? Tamam.
Ve kahinler adım atar atmaz gerçekten de Şeria Irmağı'nın suyunun akması durdu.
Yahoo!
Ve İsrailler diğer tarafa geçerken kahinler anlaşma sandığı ile kuru zeminde duruyordu.
Tamam.
Tanrı Yeşu'ya İsrail'in 12 oymandan 12 adam göndermesini söyledi.
Git al.
Kahinlerin durduğu yerden 12 taş al.
Oo!
Tanrı'nın emrettiği gibi tüm bunlar tamamlandığında Yeşu kahinleri çağırdı.
Tamam, hadi.
Ayakları Şeria Irmağı'ndan ayrıldığında sular eskisi gibi yerine geldi.
Wow!
Taşlarını kamplarına getirdiler ve onları bir anıt olarak koydular. Böylece gelecek nesiller Tanrı'nın halkını Şeria Irmağı'ndan kuru zeminden nasıl geçirdiği hikayesini hatırlayabilirler.